İnsanlar birbirlerine aşık olurlar. Bu aşka İslam edebiyatında aşkı mecazi denir. Çünkü gerçekte aşık da maşuk da Allah'tır. Eğer aşk denilen hadise bugünkü nesillerin anladığı gibi bedenin bedenle lezzeti ise o doymakla biter. İşba haline geldin biter. Aşk gerçekte ruhun ruhla telezzüzüdür. Ruhun ruhla telezzüzüdür. Onun için bu mecazi aşk ilahi aşka yükseltir. Bak Şark'ta Leyla Mecnun hikayesi vardır.
Evet.
Leyla Mecnun hikayesinde sonunda var git Leyla, var git Mevla'yı buldum diyor. Leyla diye diye Mevla'yı buldum diyor. Çünkü kalp antrenman yaptı. İslam'daki aşk üzerine hikayelerin hepsinin bağlandığı yer muhabbetullah'tır. Muhabbetullah'tır. Ona insanı götüren işler de muhabbet, beşeri muhabbettir. Bu kalbin antrenmanıdır. Bu inkar edilemez.